Başak Burcu, hepinize sevgiler, selamlar. İnşallah iyisinizdir. Hadi bakıyorum falınıza. Yukarı doğru bir yol çıkmış ki ama ne yol, ne aydınlık, ne kadar güzel. Sen zorlu süreçlerden geçiyor olabilirsin. En tepe noktasına eriştiysen canım benim, inşallah o rahatlamaya da ereceksin demek. Canını sıkma, moralini bozma. Seni dağıtan şeyler varsa, dağılmışlığın varsa toparlan hemen. Hemen canım benim. Bakın bir yol, yolun hiçbir tarafı dağılmamış. Sen hiçbir durumda kendini bozmayacaksın. Çizgini bozmayacaksın. İlerlettiğin bir durum var. Düzelttiğin bir durum var. Aman aman aman. Şimdi size biri bağrına bastığı, karnına da bağır gibi göğüs bölgesi, karın bölgesine bastığı bir şeyi size armağan etmeye getiriyor. Burada alacağın, kazanacağın şeyler var. Kalbine hükmeden, seni esir alan bir duygu varsa bunları tek kalemde siliyorsun. Bakın çok güçlü şeyler karşınızda ama siz o güçlü şeylerin iki katı güçlüsünüz diyeyim. Bu çok güzel bir hediye sana. Seni böyle kalbinden etkileyecek, duygulandıracak belki. Ben öyle hissediyorum ama parasal bir şey diye de görünüyor yani. Ama şöyle buradan baktığım zaman kalbinin yarısını size veren, size teslim eden biri var. Çocuğundur, eşindir, sevgilindir, sevdiğindir, sevdiceğindir artık. Teslim ediyor, sana güveniyor artık. Ya da sen ona güveniyorsun artık. Böyle bir şey var. Zorlu, haklı bir mücadelen olabilir. Yasal yollardan çözecek olabilirsin. Gel gelelim şuraya. Bir koltuk. Herkes oturmaya çalışıyor. Şimdi bu koltukta ince zayıf bir insan var. Arkasında da onu destekleyen başka insan var. Tam şuradan bahsediyorum. Ama sen de uzayıp bu koltuğu ona vermemek için, yani senin hakkın olan bir şey çünkü. Sen bu koltuğu böyle sallayarak üstündekini düşürüyorsun. Çünkü o hak etmemiş. Hak ediyor olsa yani böyle incecik çıkmaz, zayıf çıkmaz. Ve üstünde yani ayak üstünde duruyor bak. Ayak üstü duruyor. Ha, şimdi aydınlandı canım. Bak şuradaki insan ayaküstü duruyor sandalyede. Arkasında onu destekleyen, sen buradan uzamışsın. Geçmişten bugüne getirdiğin bir problemini çözüyorsun. Yani evlilik ortamıysa pekiştireceksin evliliğini. İlişkisel bir şeyse, iş ortaklıksa Yine pekiştireceğin bir yer var. Belki işte yetkiler elimden alındı diyorsan yetkilerin genişliyor. Yollar, yollar, yollar. Gözlerin yollarda kalmış olabilir. Ama sana o kadar güzel yollar açılıyor ki. Hangisini seçersen seç. Hangisine gidersen git. Olanaklar yükseliyor, çoğalıyor. Kalbinde bir dağılma etkisi varsa toparlanıyorsun canım benim. Canını hiç sıkma. Kalbi çukurlaştıran, bölen bir çatışmalı bir ilişki, duygusal bunalımlar vesaire geçiyor. Hiçbirine takılma, aldanma, toksik şeylerle uğraşma. Toksikleşen bir şeyi gerinde bırak. Sana bir baykuş ruhu göründü. Baykuşun gözü, ağzı, bunun her şeyi var. Çok tecrübeli bir insandan destek almak, çok babacan dost bir insanın yardımını görmek, tam sen sıkışmışken böyle sana bir hediye gibi, bir senin uğrunda yapamayacağı şey yok gibi çok verici bir insan, çok cömert bir insan çıkmış canım ben. Çok babacan, aslan ruhunda da altta gözüküyor, baykuş ruhunda da bilge olduğunu gösteriyor, tecrübeli. Biliyor, halden anlıyor bu insan. Biliyor, görmüş geçirmiş canım ben. Y, V, A, K, N, E harfi olan biriyle yolların birleşiyor. Bir görüşme ve sonucu mutlulukla inşallah biter. Evet canlarım. Evet, içine bakıyorum canım benim, tabağımızın altına karışık bir durumun varsa bunun biteceğini söyleyelim. Yılanlarla, çıyanlarla, timsahlarla artık bir işin kalmamış, bitirmişsin. Yani sana iyi gelmeyen insanları çıkartmışsın hayatından. Bakın ilişkisel bir bağlantı, bir zincir halkası düşünün. O halka artık tamamlanıyor canım. Çok güzel. Yani ben şu konuda eksiklik hissediyordum abla, tamamlandı diyebilirsin. Canını hiç sıkma. Dışarıdaki karışık bir durumun da bitiyor. Evet canlarım, sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum, kucak dolusu sevgiler yolluyorum. Hoşça kalın diyorum.